Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Sevginizi güzelleştirin. Bunun için ne yapıyoruz? Önce kendiniz için nefes alın. Kendinize söz verin. O güzel varlığınıza çok ama çok iyi bakın. Siz varsanız hayat vardır. Siz varsanız yaşam size önünde varlığıyla sizi onurlandırıp size kol kanat geriyordur. Siz varsanız soluduğunuz nefes anlamlı ve değerlidir sizin için. Kendinizi sevin, saygı duyun, değer verin, önemli hissedin. Siz değerlisiniz, sevgiye değersiniz. Sevginizi güzelleştirmek için annenin babanın ağız tadı, annenin vermiş olduğu size sütten geçer. Annenin babanın mutluluğudur çocuklar. Şunu unutmayın. Anne babanın sevgisi, değeri, önemi, hayattaki muhabbetleri, yaşadıkları umutları, ümitleri, beklentileri, istekleri, düş kurma yetenekleri, hayal güçleri, her şeyleri evlatlarına, o güzel varlıklarına yaşamın içinde, hayat denen sahnede dev yansır. Sevginizi onun için lütfen kulağınıza küpe edin, güçlü kılın. Canlı sevgi yaşamda canlı emek ister. Değerli hissetmelisiniz. Değer görmelisiniz ki değeri kendi hayatınıza uyarlayabilirsiniz. Siz değerlisiniz. Siz bizim için çok önemlisiniz. İyi ki varsınız. Erkek için kadın, kadın için erkek veli nimettir, mücevherdir. Kriz anında, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, hayat denen uzun yolda sevginizi güzelleştirin. Dilinizi çiçek yapın. Ne yapsam da mutlu ederimi güçlü kılın. İşte o anda hayat bayrama dönüşür. Sizi çok seviyorum, sevgiyle kalın.